Hepinize yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, arkadaşlar bugün yanımda bir tane takipçim var ve takipçimle V S atacağız. Lafı uzatmadan hemen maça girelim. Ee, evet, şu an takipçimle Mortis V S'si atacağız. Kendi istedi arkadaşlar. Yani eğlencesine oynuyorum. Şimdi bunu açık ve net şekilde belirteyim. Sonra ne oldu oğlum kudur kudur deyip durmayın. O arkadaşlar uyuz oluyorum. Ee, onu söyleyeyim. Bu arada sadece trick shot atacağız. Şu an hemen maça oyuna girdik. Çünkü lafı uzun tutmak istemiyorum. Evet, ilk golümüzü attık. bir sıfır öndeyim arkadaşlar. Yanımda da kardeşim var. Sesleri gelebilir. O yüzden kusura bakmayın.
Benim sesim geliyor aynı anda. Benim sesim de aynı senden. Benim sesim aynı.
Evet, takipçime şu an yendim.
Aynı, aynı, aynı.
İsterse bir maç daha yiyelim gençler. Çok hızlı bitti bu. Evet, takipçime, takipçime e, bir şans daha vereceğim. E, çok prosun yazmış. Teşekkür ederim kardeşim. E, ben de bir şans daha veriyorum arkadaşlar takipçime. O da yazacak. Hadi abi. Tamam, bak bunu videoyu da atmamı. Bak tamam. Tamam. Atarım. Kardeşim. Kaç yaşında? Tamam, atarım kardeşim. Evet, kaç yaşındasın diye sor. Ben bu soruları cevaplayıp V S'ye girip geliyorum. Moz'a giriyoruz. Havi Leon arkadaşlar ismini. Kulübümüzü de göstereceğim. Kulübümüze katılmayı unutmayın gençler. Ee, evet, takipçimi kestim şu an. Hadi, önemli olan gençler gol atmak. Gol atamazsan bitiyorsun. Biliyorsunuz. Ee, öldürmek değil. Öldürmek asla önemli değil. Evet, yine ilk golümüzü attık. Niye aynı golleri atıyorsun diyeceksin de arkadaşlar. Arka bahçe oynuyoruz. Başka yer yok ya. Arka bahçe e, kendisi istemedi tabi. Arka bahçe Mortis'e uygun harita. Yapamadım hareketimi ama o. Ve kusura bakma takipçim. Seni üzüyorsam özür dilerim. Ee, üzüyorsam seni bana ne dersen diyebilirsin. Yani iyi oynayınca bilmiyorum gençler. Asıl iyi oynayışımı yapmıyorum. Şimdi bir maç daha girip gelelim isterseniz. Şimdi başlıyoruz gençler. Ee, hazır verdi. Üçüncü maçımızdayız. Pardon. Otomatikman elimi şaklatıyorum. Mah çekip duruyorum. Duramıyorum. Elimi şak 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 şaklatasım geliyor.
Bu taktik bu arada gençler. Uğraşmayacaksınız. Direktman rakibe odaklanacaksınız. Topu asla almayın. Ultiniz varsa alırsınız. Hani şey var ya, ultiyle beraber. Aga be. Kanka sen hangi işini kullanıyorsun acaba? Hatta şöyle bir video daha atacağım. Mortis oynayış nasıl oynanır? Mortis nasıl oynanır diye video atacağım YouTube'a. İster misiniz böyle bir şey gençler? Mortis oynayamayanlar var. Çoğu arkadaş oynayamıyor. Bazıları da çok güzel oynuyor. Onları da helal kediyim, ne diyeyim. Aga atamadım. Ee, şöyle hemen kestik arkadaşlar kardeşimizi. Ee, şöyle bir şey deneyeceğim ben bu arkadaşa. Güzeldi. Güzel trickshot. Hep aynısını atmayayım. Sonra diyorsun abi hep aynı trickshot atıyorsun diyeceksiniz. Artık atmıyorum. Ya boş yanlışlıkla otomatikman atabilirim arkadaşlar aynı golü. O yüzden kusura bakmayın. Sürekli trickshot atıyorum. O yüzden. Ee, böyle takipçilerimi ve sattım serisi devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da yazın. I D'nizi atın. Ee, çok iddialıyım demiyorum. İyi oynadığımı söylüyorum sadece. Yani siz tabi alabilirsiniz. Alma şansınız çok yüksek beni. Ee, ben de tabi iyi oynadığımı söylüyorum. Ee, siz benden daha iyi oynayabilirsiniz gençler. O yüzden ego yapmayın lütfen. Benden tabi iyi oynayabilirsiniz. Ben dünyanın en iyi oyuncusu değilim. Evet, kardeşimizi yine yendik. Ee, bu serinin devamını istiyorsanız gençler, e, kanala abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlara I D'nizi yazın. Ben de sizlere istek atarım arkadaşlar. Ve ikinci bölümü gelir. Arkadaşlar Piper Mor Cennet istedi. Ee, ben de arkadaşımızı kırmayalım diyeceğim de bende Piper yok. O yüzden yan hesabıma geçiyorum. Evet gençler, şu an yan hesabıma geçiş yapıyorum ve arkadaşı isteği atacağız. Ee, nerede? Evet, burada. Hemen isteğimizi atalım. Tamam, kabul etti. Hemen Piper'ı al. Piper versus atacağız da Piper nerede? Evet, burada. Piper'la iddialı değilim bir kere. Yenilebilirim. Şimdi başlatalım abi. Hayır kardeşim, hazır var. Ver hazır mı? Tamam, çok güzel. Ee, Piper'da yenilebilirim. Onu söyleyeyim. Neden Piper oynayamıyorum derken. Oğlum savaş topu açmışsın. Kanka savaş topu açmışsın. Tamam hadi savaş topunu da Piper atmış oluyoruz. Güzel. İlk golümü attım. Piper savaş topu da atmış olduk yani bu şekilde. Ama şu an ben hemen sevinmeyeceğim. Niye diye sorarsanız ki Brawl Stars arkadaşlar bu. Ne olduğu belli olmaz. Her şey yapılır her an. Bir trickshot deneyeceğim. Aklımda var.
Olmadı. O arkadaş bu arada neredeyse bütün Piper'ın emojilerini çıkartmış. Helal olsun, ne diyeyim. Of, öldüm ya. Helal. Oğlum bütün şeyleri çıkartmış Piper'ın. Helal olsun. Vallahi. Arkadaş kaç kupa derseniz on yedi bin kupa. Ön kupası az olunca arkadaşlar, az değil bu arada, on yedi bin kupa az değil. Az olunca kötü oynuyor diye asla öyle bir şey yok. Ee, o yüzden. Yani bazıları diyecek bunun kupası. Abi o on yedi bin az olsaydı eğer, yani herkes on yedi bin kupa olurdu gençler. Bir trick shot deneyeceğim. Oy! Çok güzel trick shot attım gençler. Şimdi mor cenneti açalım. Video yedi dakika oldu. Çok uzun tutmayacağım video. Yüklemesi uzun sürüyor. Edit yapması uzun sürüyor. Ee, kardeşim var yanımda. Dedim değil mi ben onu? Kardeşim için de bir V S ata, ay, V S'ye takılmışım. Like atıp abone olursanız sevinirim.
Ben de senin.
Ee, zaten sen sevinirsin dedim. Yani öyle V S'lerin devamını isterseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın gençler. Ee, kaçmak yok bu arada. Bizde kaçmak yok. Son dakikalarda eğer... Oğlum ben bir tek attım ona. Ya önceden vurmuşum ben onu gençler. Abi. Helal lan oğlum. Bu çocuk da iyi oynuyor ama ben biraz daha hardcore oynadığım için, ama olsun, bu çocuk beni yener lan. Ben Piper oynayamıyorum gençler. Yani e, Piper prosu değilim asla. Mortis'i iyi oynuyorum. E, kanka bizim sınıftan geçsene artık. Olur mu? Ya geldi. Hop. E, kardeşimizi buradan aldık. E, böyle V S'lerin devamı için kanala abone olup like atmayı ve yorumlara I D'nizi yazmayı unutmayın. Bak birkaç kere söylüyorum ki gençler unutmayın. E, Piper'ı iyi oynadığımı öğrendim bugün de. Noob oynadığımı sanıyormuşum ama Piper'ı iyi oynuyorum. Bir şey söyleyeyim. Bu oyunda noob kimse yoktur. Tamam mı? Kural bir gençler. Oyunda hiç kimse noob değildir. Bakın çocuk hemen e, güzel ilerledi. Ben bir dakika, ben de o şey, aa ben değiştirmişim yıldız gücünü. Çalıda daha çok vurduran var ya gençler. Kanka ben oradan geçmeyeceğim. Bir dakika, canım azaldı. E P doldurmalıyım. E P yapmalıyım abi. One E P, one E P. Ee, şöyle abi ve kardeşimizi buradan yeniyoruz gençler. İddialı olan arkadaşlar gelsin. Ee, kanalıma abone olsun ve yorumlara I D'sini yazsın. Ee, bu şekilde sizlerle V S atabilirim. Bu da yeni bir seri. Takipçilerimle V S attım serisi. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve hoşçakalın. Bay bay.